Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz aynı fotoğraf paylaştılar diye arkadaşını komalık eden bir şahsın olayını anlatmak üzere olacak. Dostlar, videoya başlamadan önce size bir video göstermek istiyorum olay anından. YouTube politikalarına göre bu videoyu sansürsüz koyamayacağım maalesef. Ara ara sansürler girecek ve bu video 2,5 dakika dostlar. Fakat ben bir 9-10 saniyesini koyabileceğim. Şimdi videoya geçelim.
Lan adam yere vurdu. Ya ben sana dedim ya. Lan sen çal.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi içler acısı. Videonun devamında olan olayları size anlatayım. Beyaz saçlı adam geliyor, sakinleştiriyor Kıvanç S'yi ve orada çalışan insanlar geliyor, panik yapıyorlar. İnternetten bazı okuduğum kaynaklara göre bu insanlar ailesi olabilir. Ama gerçekten kadınlar falan çığlık atıyor. Çok değişik bir panik ortamı yaşanıyor. Kıvanç S ise videonun devamında pişman olduğu belli oluyor. Eşref Y'yi uyandırmaya falan çalışıyor. Şimdi olaya geçelim. Olay tamamen saçma bir fotoğraf üzerine olmuştur. Antalya'da toptan çiçek satan bir işletmede meydana geldi olay. Kıvanç S'nin yabancı uyruklu bir karısı var. Kıvanç S'nin karısı Instagram'da bir çiçek buketi paylaşımı yapıyor. Ve Eşref Y'nin kız kardeşi bu paylaşımı kopyalayarak çiçekçi hesaplarına atıyor. Kıvanç S olayı çözmek için Eşref Y'nin dükkanına gidiyor ve Eşref Y özür dileyerek kendisinin haberinin olmadığını söylüyor ve paylaşımı kaldırıyor. Dostlar, olay burada kapanmış gibi görünüyor. Kıvanç S dükkandan ayrılıyor. Fakat Kıvanç S akşam Eşref Y'nin çiçekçi deposuna gidiyor ve olay burada patlıyor dostlar. Videolarda gördüğünüz gibi Kıvanç S Eşref Y'ye bir yumruk atıyor ve Eşref Y'yi komalık ediyor. Gerçekten videonun devamını bulmak isteyenler X'e girip çok rahat bir şekilde bulabilir. Hassas olanlar tam halini kesinlikle izlemesinler. Çünkü ben bu tarz olaylardan pek etkilenen bir insan değilim ama benim bile içim acıdı. Orada bulunan insanların çığlıkları, panikleri, tüylerim diken diken oldu. Olayın en inanamadığım kısımlarından birisi ise Kıvanç S tutuklanmadı dostlar. Halen dışarıda. Serbest bir şekilde gezmekte. Fakat olay şu an X'te gündem olduğu için büyük ihtimalle 1-2 güne tutuklanır diye düşünüyorum. Dostlar, şu an videoya ekleme yapıyorum. Kıvanç S tutuklandı. Olayı ayırmaya çalışan beyaz saçlı bir adam vardı, hatırladınız mı? O adam gelip ayırmasaydı büyük ihtimalle Kıvanç S Eşref Y'yi döverek öldürecekti olay yerinde. Olayı ayıran o adam kalp krizi geçirmiş dostlar. Ve maalesef ki Eşref Y'nin beyin ölümü gerçekleşmiş bulunmakta. Saçma bir yanlış anlaşılma yüzünden olan olaylara bakın dostlar. Böyle olaylar bana hep şu soruyu sordurtur. Bu insanlık nereye gidiyor? Dostlar, iki yönden eleştireceğim bu olayı.
Tabii ki de Eşref Y'nin kız kardeşinin kopyalayarak bir şey paylaşması olmaması gereken bir şey. Yani Kıvanç S için hem içeriğini çalmak hem de namus davası olarak görülebilir. Fakat dostlar, az önce açıkladığım gibi özür dilemiş Eşref Y ve haberinin olmadığını belirtmiş. Olay orada kapanabilirdi. Ki Kıvanç S ve Eşref Y arkadaşlarmış. Olay burada kapansaydı şu an ben bu videoyu çekmezdim. Keşke çekmeseydim, böyle bir olay üzerine konuşmak bile beni çok bunaltıyor. Yani podcast kanalı olarak, bir YouTube kanalı olarak düzenli video atmam gerekiyor. Keşke bu insanların hali o kadar iyi olsa ki ben video fikri bulamasam. Ama maalesef dostlar, keşkeler insanın hayatında büyük bir yıkıma yol açar. Bugünlük benden bu kadardı. Olay hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlar. Kendinize dikkat edin.